Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, size hex editörde birkaç önemli kod eklemeyi göstereceğim. Bunlar gerçekten e, oyunlara renk katacak olan kodlar. Ve gerçekten bu kod mantığını çözerseniz e, diğer özellikleri de bulmanız mümkün. Şimdi küçük bir başlangıç yapalım. Mesela şu offset. Buradaki şu dört kod e, Lineart'ın yakın görünümünü gösteriyor. otuz iki ve doksan üç kodları. Şimdi burada kodları açıklayayım ben size. otuz iki arka plan kodu. Bakın e, şöyle göstereyim. Ben bunların hepsini kendim kaydettim. Bakın bu Lennart'ın. Bu arka planı. Şimdi bir de doksan üç kodu vardı orada. Tekrar bir bakalım. Gördüğünüz gibi doksan üç kodu var. Bu da aksiyon kodu. Bunu da size göstereyim mesela. Şurada ben bunları böyle kaydetmiştim kendi kafamda. Bizim kaleci gördüğünüz gibi. Şimdi buraya farklı kodlar gireceğiz ve daha farklı bir yakın görünüm elde edeceğiz. Yani Lennart'ın mesela şut çekildiği zaman yakın görünümü ekrana geliyordu. Biz şimdi bunu daha farklı yapacağız. Mesela ben bazı oyunlarımda falan dikkat ettiyseniz çok daha farklı, hatta sitedeki arkadaşlarımızdan Nanobasa Nick'ti Mehmet var. O mesela sormuştu işte nasıl ekliyorsun gibisinden. Mesela şuraya arka plan olarak altmış beş yazabilirsiniz. altmış dokuz yazabilirsiniz. otuz sekiz yani alakalı bir koddur. Ee, ben altmış beş yazıyorum mesela arka plana. Aksiyon kodu olarak da burada kaydettiğim kodlardan D A mesela ufak kaleciyi gösteriyor. Şu iki kodu girdiğim zaman bakın şimdi nasıl bir e, şey elde edeceğiz. Sadece bir oyuna girip gösterme amaçlı bunu size gösteriyorum. Biraz hızlandıralım. Tabi bu bizim kalecimiz Wakabayashi şu an. Wakabayashi'nin kodu da hemen zaten yanında. otuz üç doksan dört. Şimdi bakalım aksiyon kodlarından.
Morisaki'ymiş. A dört olması lazım bu Wakabayashi'nin. Ben öyle hatırlıyorum. Şuraya kodlarımızı girdik. Lennart'ın yerine. Bakın gördüğünüz gibi arka planı Kenzo Wakabayashi'nin direkt değişti. Şimdi bunun şeyini istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Ama böyle bir yakın görünüm hani oyunuza renk katacaktır diye düşünüyorum. Şimdi gelelim diğer kodlara. Mesela bunlar benim bulduğum, hatta oyuna eklediğim kodlar. Sitedeki arkadaşlarımızdan da bazı kodlar almıştım. Mesela neyden başlayalım? Şu offset'ten başlayalım. Şimdi size kodları açıklayacağım. Bakın F dokuzdan F B'ye offset'ine kadar. Şimdi sekiz karelik bir şey söz konusu. Buradaki kod sesten, yani ne zaman çıkacağını belirtiyor. Bu şut sesi, yani şut işte aksiyonun sesi diyelim daha doğrusu. Bu süresi, şu arka plan, şu da aksiyon. Bu da yazı. Şimdi biz bu yani asıl olayı değiştiren şu iki kod. Ama mesela süresini değiştirebilirsiniz. Yani mesela uzun olmasını istiyorsanız işte doksan falan girebilirsiniz. Mesela şöyle koda girersek şöyle bakın arka plan aynı kaldı. yirmi yedi girdik. Mesela yirmi yedi aksiyon kodları da. Bunu gerçi bizim sitede arkadaşlar çok daha güzel yazmışlar. Mesela penaltı yumrukluyor gibi yumruklayacak. Tabi bu başarılı olanı. Burada başarılı yakalama var.
Bakın O E sıfır üç. Şimdi buraya farklı arka plan falan da girebilirsiniz. Ben bunu girdim. Şimdi normal şutun gidişatı mesela. Arka plan altmış dokuzmuş mesela. Şöyle. Aksiyon kodu da yetmiş. Top sola gidiyormuş mesela burada. Tabii siz isterseniz bunlara farklı kodlar girebilirsiniz. Daha farklı şeyler elde etmek istiyorsanız. Şimdi size değişikliklerimizin birkaçını gösterelim. Tekrar hızlandıralım biraz. Şimdi oyuncu blokladı. Stop bizde. Bakın gördüğünüz gibi şu an kaleye gidişatı daha farklı. Bakın kalecinin yumruklaması da daha farklı. Mesela arka plan ve e, kalecinin aksiyonu değişti. Biz buraya farklı şeyler de girebiliriz. Burada siz hangi kodu istiyorsanız o koda girin. Ee, önemli olan kendinize özgü olması. Yani burada alıntı falan veyahut da diğer oyunlardan kopya, işte copy paste yapmak çok hoş olmuyor. Bence her zaman orijinallik e, insana kazandıran, yani bir e, oyunda olmazsa olmaz ve oyunu iyi gösteren bir şey. Şimdi devam edelim. Buradaki birçok kodu gireceğiz. Mesela ben bu offset'i değiştirdim diye hatırlıyorum. Bakın böyleymiş. Şimdi Şu kodları girelim. Bakalım elli bir nasılmış? Şöyle. Şöyle bir arka planda topu göğüsleyecek eleman. Tabi hani birçok e, top e, kontrol şekli var. Mesela bakın bir tanesi böyle. Havadan pas gidince daha farklı olacak. Bir tanesi böyle. Birkaç tane topu göğüsleme şekli var. Bunu zaten oyunda ilerleyen vakitlerde görürsünüz iyice. Daha iyi anlarsınız. Şimdi oyuncunun topa kayması var. Tabii biz bunları kaydetmemişiz mesela. O da var. <laughs> Önce bir neyse şu kodları bir yazalım. Bakın burada farklı olarak F C sıfır üç kodları var. Bunlar e, gene aksiyonu gösteren kodlar. Yani bunlar F iki falan da girebilir. Gerçi ben bu kodlardan çok e, çok iyi bilmiyorum, öyle diyeyim. Ama mesela bu iki kodu F sekiz sıfır iki yaparsak daha sallantılı olacağını biliyorum mesela. Burada. Veyahut da F yedi kırk dört yaparsan daha farklı. Mesela böyle olsun. Oyuncunun topa kayması. Şöyle bir gösterelim size. Bakın gördüğünüz gibi şu arka planı değiştirdik yani. Şimdi sıfır bir kodlarıydı. Şimdi biz bunları daha farklı değiştireceğim. Mesela yanılmıyorsam düz alanda kaydırıyordum ben. Bakın şut sesi, gidişat süresi, arka plan ve aksiyon kodu. altmış ve elliye bir bakalım. Hani ne yapmışız, ne girmişiz. Mesela arka planı buymuş. Evet. elli kodu da kayma olması lazım. Şu ayağa kayıyor demişim. Şimdi ben düz arka planda kalsın istiyorum. Buradan elli dokuz gireceğim. Şu kodu değiştireceğiz yani. Bir daha bakıyoruz. Mesela farklı bir hareket yaptı. O yüzden olmadı. Bakın daha düz arka planda kayıyor. Bunda forma offset'ini değiştirmemişiz ya. Bak bu iyi oldu. Gerçi ben bunu daha önce görmüştüm ama. Ee, tamam. Bunu da değiştirdik. Oyuncuda iki tane çalım var. Neyse bunlar şimdilik dursun. Bir de size neyi gösterelim. Santra var mesela. Şimdi bunun kodlarını girmemişim ben. Bunlarla yakın alakalı olması lazım. Şimdi arkadaşlar bir de bu kod var. Bu kod oyundaki önemli kodlardan biri. Öyle diyeyim, ifade edeyim size. Mesela ne diyor? kırk beş ve doksan. kırk beşin arka planına bakalım hemen. kırk beş mesela bakın böyle düz bir arka plan. Şimdi buradaki aksiyon kodu doksan.
doksana girdim. Topla ilerliyor. Ve F, F sıfır kodu var. Bu da devamlılığı gösteriyor. Peki ben buraya e, daha farklı bir kod girersem, yani mesela ben kırk beş değil de arka plan seçelim. Bakalım. Mesela otuz altı girelim. Ne olacak göreceğiz. Bakın fark ettiniz mi bilmiyorum ama hani şu değişti komple. Ama oyunda bazı bozulmalar da var. Gördüğünüz gibi. Mesela bu tekrar kırk beş olsun. Tabii biz buraya, ben mesela bir oyunumda bir ara farklı bir arka plan dener gibi olmuştum. Mesela altmış altı deneyelim. Olacak mı? Bakın. <laughs> Gördüğünüz gibi böyle bir arka plan elde ettik. Ama bu da olmadı. Yani oyun bozuluyor. O zaman bu ikisini de almayacağız. Daha farklı bir arka plan deneyeceğiz bunun için. elli yedi girelim. elli yedide ne olacak? Bakın bu da olmadı. Böyle deneyip kendi kafanıza göre kodlar bulabilirsiniz. Şimdi benim burada girmek istediğim kod daha farklıydı. Ben öyle hatırlıyorum. Adeta oyuncu Joe gibiydi. Mesela üç E kodunu bir girelim. Ama bu da farklı olacaktır.
Bakın. Eğer bunu kılıfına uydurmak istiyorsanız şu iki kodu değiştirmeniz gerekiyor. ikiye girdik en son. Burada bir kod vardı. Mesela elli dokuz girerseniz düz arka plan olur. Bunda sıkıntı olmuyor diye biliyorum. Mesela kırk üç girelim. Merak ettim nasıl bir kodmuş. Acaba kırk üç müydü benim kod? Yani ben kafama uyan kodu bulmaya çalışıyorum. Galiba buydu ama bunun daha farklı benimki. Yani oyun bozulmuyordu. Öyle hatırlıyorum. Sola da varmış yani. O yakın görünümü falan kaldırmamışız. Neyse onu da yapalım. Şunu bir deneyelim. Daha farklı bir arka plan oldu. Biz gene F yedi sıfır bir kodumuzu girelim. Şimdi nasıl olacak? Buradan böyle.
Mesela yirmi beş girelim. Bakın bu sefer daha farklı oldu. Şurada farklı bir yazı oldu. Burada farklı bir yazı oldu. Biraz da hoş olmadı. Neyse, bu kodu sonra değiştiririz. Biz buraya kırk beş yazalım. Yani orijinal kodu kalsın. Son bir kod daha göstereyim size. Bu da ilk pası kontrol etme olsun. Ama gerçi bunun offset'ini falan yazmamışız. Ya da bir saniye. Hakemin faulü çalması. Bakın buradaki offsetleri görüyorsunuz. Shot, arka plan ve aksiyon. O C ve dört D kodları. Mesela bakalım biz bir O C bunları falan yazmamışız herhalde. O C kodlarını. dört D koduna bakalım. Mesela hakem. Şimdi ben buraya ne kodu girsem daha farklı olur. Yani daha uygun olur. Bu kodları girelim. F beş daha iyiydi sanırım. Bakın bu arka plan, bu da üç F kodu. Şimdi üç F'ye bir bakalım aksiyon kodu neymiş üç F olarak. Oyuncu uçuyor. Yani genelde faul olduğunda falan bu ön plana çıkıyor. Bunu da kaydettik.
Bu videomuz bu kadarlık olsun. Daha kod göstereceğim size. Bakın buradaki kodların hepsi çoğu araştırmayı bekliyor. Kimi arkadaşlarımız biliyor, kimi arkadaşlarımız bu kodları bilmiyor. İçinde benim de bildiklerim var, bilmediklerim var. Bunları da zamanla size göstereceğim elimden geldiğince. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.